Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Eğitim videolarını çekmeye devam ediyoruz. Şu kitabı tanıtmıştım daha önce, Kesin İnançlılar. Değişik yayın evlerinde çık, değişik zamanlarda basıldığı için e, farklı e, kapak versiyonları var. Ama hepsi aynı şeyi anlatıyor. Kesin İnançlılar. Arkadaşım biri bu kitabı okumuş. E, memnun kalmış. Ve bize şunu attı. Sadece şu kırk ikinci sayfadaki e, hoşnutsuzlara dair tespitleri bile bu kitabı okumaya değer diyor. Ben de kendisine katılıyorum. İşte burada belirttiği e, zihnen aciz olanlar, yani kendini geliştirmeyenler sürekli hoşnutsuzlar. Ne anlatırsan anlat e, beğenmezler. İşte yoksullar haklı olarak eleştirirler. Uyumsuzlar eleştirirler. Dışlanmışlar eleştirirler. Azınlıklar, yeni yetme gençler, aşılamayacak engellerle veya uçsuz bucaksız fırsatlarla karşı karşıya olan muhterisler, hırsızlar yani. Kısacası toplumda bu özelliklere sahip olan insanları memnun etmenin zor olduğunu, bunların eleştiriler, eleştirilerine muhatap olmanın kaçınılmaz olduğuna değiniyor bu kitap. Bunu bilince de karşımızdakinin bir durumuna bakıp ha demek ki bu arkadaşın bir sorunu var deyip empati yapabiliyoruz. Eleştirileri daha hoşgörülü e, karşılayabiliyoruz. Biz şu e, sıradan hisseler, sıra dışı e, şeylere devam edeceğiz. Ama ondan önce e, Fatih Furkan Bey çok güzel bir e, iltifatta bulunmuş. Yaptığımız bir videonun altına bu e, açıklamayı yapmış. Hep e, olumsuz, hep değil de çoğunlukla olumsuzları e, gösteriyorum eleştirilerin. E, eleştiri olumlu da olur, olumsuz da olur. Yani olumlu eleştirileri de göstermek istedim. Gerçekten e, bizi bizden daha iyi tanıtmış. Yani ben kendimi bu kadar iyi görebiliyor muydum bilmiyorum. Evet, e, arkadaşım iltifatına teşekkür ediyorum özellikle. E, bir başkası da WhatsApp'tan bu mesajı attı. Hocam selamlar, dikkatimi çekti. Niye diye yazıyorum. Ne zaman hisse analizi bıraktınız? İzlenme takipçi sayınızda azalma var. Kolay gelsin. Genel olarak hisse bazında yorum ve anlatım yaptığımızda izlenme ve takipçi sayısı artıyor. Evet, ben de bunu gözlemliyorum. E, hisse analizleri on bin, yirmi bin izleniyor. E, işte bu kitap okumalar bin, iki bin izleniyor. Ben de ona dedim ki bana okuyan, araştıran, kendini geliştirmek isteyen takipçiler lazım. Çünkü bunlar sorumluluğu üstüne alır. Kendi araştırmasını kendi yapar. Kayıp da kendisinin, kazanç da kendisinin, ne kimseye minnet duyar, ne e, hisse gerileyince kimseyi suçlar, suçlayıcı bir dil kullanmaz. O yüzden Kazanınca bana bir faydası olmayan bazı takipçiler en ufak yüzde üçlük beşlik bir e, e, düşme olduğu zaman sanki biz eğitim danışmanlığı anlaşması imzalamışız gibi e, küfür, hakaret ya da işte e, vicdan sızlatmak, hisse pazarlıyorsun demek gibi bir sürü eleştiri geliyor. O yüzden bizimki eğitim kanalı, e, kendini geliştirmek isteyenleri e, bekliyoruz. E, tüyü yok, yatırım danışmanlığı yok. E, benim en büyük kuyruk acım bize, yani bana kimse borsayı adam gibi anlatmadı. Anlatan görmedik. Sağ olsun Yaşar Erdinç'le bir şeyler öğrendik. Şimdi tabii YouTuber'lık art, arttı, arttığı için e, anlatanların sayısı çoğaldı. Bizim temel analize yönelmemizle birlikte şu an e, aracı kurumların veya bu YouTube kanalların çoğu da F A Ü K neymiş, P D neymiş, hisse başına kar neymiş, öz sermaye karlılığı neymiş, F K neymiş gibi son zamanlarda beş on tane video gördüm. Sanırım bu e, alanda onlara da eleştiri gitti ya da onlar da bu alanda açık görüp e, bu, bunu yaptılar. Ama etkimizle mi oldu yoksa bir ihtiyaç mı hissedildi oldu bilmiyorum ama güzel oldu. Sonuçta e, birlikte bu e, böyle bir dünya var, borsa diye bir yer var. Orada daha bilinçli yatırımcı olmak için ben bu şekilde e, eğitim veren bütün e, kanalları tanıtıyorum, tanıttım. E, kendiniz de zaten konu başlıklarını mesela F K deyip YouTube'a girdiğiniz zaman bir sürü video bulacaksınız. E, herkesin anlatımı farklıdır. E, herkes farklı bir yönüne değiniyor. Her birinden bir cümle öğrenirseniz konuyu tamamlamış olursunuz. Onun için e, farklılıklar zenginliklerimizdir. Evet, bu kitabın ikinci bölümde bilgi toplamak ne işimize yarayabilir ki diyor. Bir başlık atmış. Yatırımcı kendisine büyük kazançlar sağlayacak bir şirketi bulmak için neler yapmalıdır? O şirketin büyüme ve gelişme konusunda olağanüstü potansiyel taşıyıp taşımadığı sonucuna ulaşabilecek kadar yetkin birini bulmaktır. Ya diyor bu işi yani büyüyecek bir firmayı kendiniz bulmalısınız ya da bu konuda yetkin birini bulmanız lazım. Bunu yaparsanız büyüyen hisseleri alıp beklerseniz para kazanırsınız diyor. Bunun için ne yapmalıdır diyor üçüncü bölümde. Ben on beş ilke belirlemiş de çoğu bizim ülkemize uymuyor diye. Ben bunlardan birkaç tanesini özetledim sizin için. Öncelikle şirketin hiç değilse birkaç yıl boyunca satışlarında oldukça büyük bir artış sağlamaya yetecek pazar potansiyeline sahip ürün ya da hizmetleri var mı? Yani alacağımız hissenin e, Dalgalanma olmaması için, aşırı iniş çıkışların olmaması için satışlarının, işlerin düzgün gitmesi lazım. Yani e, bunu bütün videolarımda vurguluyorum. İşte bu işin dahileri de aynı şeyi söylüyor. İşte bu bana zevk veriyor. Biz ne diyoruz? Önce karı artarak devam edecek bir hisseyi bulun. Bak bu da ne diyor? Aynı şey. Satışlarında patlama olacak bir durum var mı? Ee, başka ne diyorlar? Şirketin büyüklüğüne göre araştırma ve geliştirme faaliyetleri ne kadar verimli? Yani bu şu an bakın e, uçan kaçan hisselerin hepsi Ar-Ge çalışması yapanlar, araştırma yapanlar ya da bu özelliğe sahip olanlar. Mesela biz Deva hissesini niye tanıttık? İşte en iyi Ar-Ge'yi yapanlardan biri Deva'ydı. Onun için e, üçüncü özellik mutlaka Ar-Ge'ye önem veren firmaları seçmemiz lazım. Şirket kayda değer bir kar marjına sahip mi? Yani bu e, öz sermaye karlılığı ya da F K karlılığı ya da işte öz kaynaklarını iki üç yılda üçe katlayacak kadar büyük karlar yapması çok önemli. Yani bunu bir türlü tam anlatamadım. E, diyorum ki yani adamın on milyon öz kaynağı varsa e, toplam bugüne kadar üç yıl, beş yıl, yirmi yıllık firma her neyse e, ne kadar sermayesi var? on milyon. Bundan sonraki kaç yılda bu on milyonu yirmi milyona katlayabilir? Şimdi bu oransal olarak hangi hisse daha çok büyüme potansiyeline sahipse o hisseyi almak lazım. Tabii ki ucuzken. Yani tamam hisse atıyorum altmış milyon serveti var, yüz yirmi milyon kar ediyor. Öz kaynağının iki katı kar ediyor ama e, hisse de beş liradan yüz liraya gitmiş canım. Hissenin öz kaynağı iki katlıyor, hisse yirmi kat gitmiş. Bunu alın almak doğru değil. Bunu on lirayken görmüşsen almak doğrudur. Alıp beklemek doğrudur. Yani hem hissenin öz kaynak karlılığı e, çok iyi olacak hem de hisse daha işin, hareketin, e, yükseliş trendinin başında olacak. Bunu on kat yirmi kat fiyatlamışsa tabii ki e, tehlikelidir. E, şelale düşüşlerine yakalanabilirsiniz. Şirket kar marjını korumak ve arttırmak için ne yapıyor? İşte diğer maddeye benziyor. E, yeni yatırımlar var mı? Yeni müşteri bulma çalışmaları var mı? İhracat gayreti var mı? E, piyasa onun ürününe karşı nasıl bir tepki veriyor? İşte burada da e, Sasa'nın araştırma yaptığını, yeni yatırımlar yaptığını, e, bu virüs olayından dolayı elyaf satışlarının yüzde otuzdan yüzde yetmişe çıktığını ya da işte Deva'nın ilaç satışlarının arttığını, altmış yetmiş ülkede yedi yüz üzerinde ürün satma ruhsatı aldığını, bütün bunlar nedir? İşte kar marjını koru-, korumak, gittikçe artacak karların gelmesini sağlamak amaçlayacak. Yani bizim e, analiz ettiğimiz hisselerin hepsinde Mutlaka olumlu bir haber var. Gerel mesela e, şeyle Güney Koreli bir firmayla anlaşma yapmıştı. Hacılar diye bir firmayla anlaşmalar yapmıştı. Tesla ile iki bin on yedide bir ön anlaşma yaptı. Onun devamı gelmedi. Onun devamı gelseydi hisse uçmuş olacaktı. E, ya Penguen'in gördüğünüz gıdalar içinde en ucuz hisse diye analiz ettik. E, eleştiri geldi. Patron satıyor, bedellisi var, şu var, bu var. Kağıt beş liraya gitti. Niye? Bir e, yirmi dört yirmi beş milyon euroluk bir an, ihracat anlaşması yaptı. Kağıt üç liradan beş liraya gitti. Onun için sektörel analiz, ilk maddede söylediği var ya, sektörel analizi çok iyi yapabilmemiz lazım. Yani hisse ucuzken hissenin önünde fırsatlar çıkmışsa o hisseyi alıp iyi tutmak lazım. Biz de erken satıyoruz. En büyük handikapımız bu. Evet, bu özellik çok önemli ama e, ne kadar bulunuyor tartışmalı. O yüzden bu on beşinci maddeye geçiyorum. Maddeler çabuk bitti. on beş madde. Ha, işletmenin yatırımcıya şirketin rekabet açısından ne kadar mükemmel olabileceğine ilişkin önemli ipuçları verecek bir anlamda ilgi sektöre özgü başka yönleri var mı? Evet. Yani şirkette, bütün hepsi sanayi şirketi diyelim. Bunu diğerlerinden ayıran özellik nedir işte? Buna baktığımız zaman e, satışları katlanarak gidiyorsa, elinde talep gören bir ürün varsa o şirket gider diyoruz. Ama sadece bunlarla değil, tabi bilançosuna bakmak lazım, faaliyet raporuna bakmak lazım, borçlarına bakmak lazım. Çok iyi yatırımlar yapıp yedi yıldır gitmeyen firmalar biliyoruz. Niye? Çünkü yaptığı yatırım tam müşteri bulamıyor. Mesela Cosan'ı iki lirayken analiz ettik. Çok güzel e, elinde e, faaliyet raporunda yazdığını söylediği e, yeni ürünler var ama bu ürünlerle ilgili bir türlü kapa anlaşma haberleri düşmedi. Onun için yani faaliyet raporunda yazması, işte bir takım söylentilerin olması yetmiyor. Bilançoyu yansıyacak e, satışların, ihracat bağlantılarının, satış bağlantılarının, anlaşmalarının olması lazım. Bu da ne olacak? İşte gelen bu işte e, ciroya katkısı yüzde kaç? Burası çok önemli. Yani işte şu firma şu anlaşmayı yaptı diyor da o firma o anlaşmayı yapınca onun toplam cirosunda içindeki payı ne kadardır? Bu yani karlılığı ne kadar artıracak yüzdelik olarak rakamlarla. Bunları işte bir araya getirdiğimiz zaman e, ne almalıyız? Bu e, dönüp dolaşıp geliyor. E, kar eden, karları artarak gelecek olan ve ucuz olan, yükseliş trendinde olan hisseleri almalıyız. E, Fisher amcanın söylediği bu. Bu hisseleri Aldıktan sonra da kademeli alıp kademeli satmasını bilmeliyiz. Hepsini birden almak aynı yerden, hepsini aynı yerden satmak. Hepsini satınca kaçırmış oluyorsun. Hepsi aynı yerden alınca düşünce alacak para olmuyor. Tabi bu strateji ama ne almalıyız sorusunun cevabı mutlaka karı artarak gelecek olan hisseyi almalıyız. Ve tabi çok şişmemiş olma şartını da unutmayın. Ee, izlediğiniz için sağ olun, var olun. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. Kendinizi geliştirmeniz dileğiyle e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.